Katliam! Deprem değil, bu bir katliam! Deprem değil, bu bir katliam! Deprem değil, saray öldürdü! Deprem değil, saray öldürdü! Deprem değil, saray öldürdü!
Uzaklaş, uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş, uzaklaş. Al geri, alsana, niye salıyorsun?
Be?
Al geri. Al geri.
Ya gerideyiz be, tamam.
Tamam, tamam.
Tamam arkadaşlar, çıkın.
Ya ne yapıyorsun be, düşeceğiz buradan. Çıkmıyoruz.
Benim güvenlik alanım dışına çıkacaksın.
İttirme o zaman ya, bizi düşürüyorsun.
Başına, başına Güvenlik alanı dışına çıkacak ya.
Ya ittirme be. Düzgünce çıkar o zaman, düzgünce çıkar.
Hadi çık hanımefendi. Gel sıfır çıkar öyle. Çıkar. Ya çıkma arkadaşım lütfen. Arkadaşlar yardımcı olun.
Şöyle geriye doğru.
Ya her, her birinize bir şey mi açıklayacağız dediğimiz?
Ya tutma elimi, bırak ya. Bağırma. Bağıracağım diyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oğlum gel. Çıkar. Hadi.
Hanımefendi devam edin, devam edin. Devam edin.
Devam ediyorum sen.
Devam ettir attı, devam et. Devam edin.
Şu an bütün olanakları buraya yığmış devlet. Evet, görüyorsunuz. Alınmayan önlemleri. Yüzlerce polis buraya gelmiş yani gerçekten.
Niye kalkanla kandırıyorsun ya? Biz de işimizi yapıyoruz.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. On ilde insanlar can çekişti. Bizi kurtarın dediler. İki gün ne bir asker, ne bir polis, ne bir vinç. Hiçbir şey yoktu. İki gün canlı canlı, diri diri öldüler. Ama bugün burada işçi emekçi birlikleri olarak bir basın metni açıklamak, düzenlemek istedik. Cevahir'in önünde toplandık ve Cevahir'in önünden arkadaşlarımız şu anda alındılar.
Dinle bak. Basın açıklaması yapanları tutukladılar.
Niye alındılar?
Depremde olanları anlatmak için basın açıklaması yapmak istiyordu.
Niye alındılar? İstanbul'daki bütün emniyet bugün burada.
Yani, ha, ha. Yani onun için senin söyleyeceğin bir şey varsa konuşabilirsin.
İstanbul'un emniyeti burada.
Ha.
İstanbul'un emniyeti burada arkadaşım. Burası inanılmaz bir vaziyette, içime sindiremediğim emniyetimiz, askerimiz ilk iki gün on ile deprem bölgelerine yetişemedi. Ama burada on on beş kişiyi gözaltına almak için koca bir İstanbul Emniyeti buraya toplandı.
Al. Ha.
Bizim acımız öfkeye dönüştü. Bu ülkeyi artık kimse susturamaz.
Kesinlikle. Susmayacağız da. Evet. Susmayacağız da.